Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, değişik bir video ile geldim. Kutu açılımı videosu ara ara yapıyordum hatırlarsanız. Eski videolarımda var. Merak ettiğim, böyle gerçekten de herkesin abarttığı kadar iyi bir süpürge mi dediğim Dyson V on iki Delete Slim modelini aldım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım kullanmak için. <laughs> Duygularımı da belirteyim bu arada. İlk dedim video çekeyim, ondan sonra kullanmaya başlayayım dedim. Sizlere de fikir olur hem. Dediğim gibi yani çok övülüyor. Bütün süpürgelerin üstünde bir model. Hani çok çok iyi. Hani üstünde derken şöyle tabii kendi V on beş daha iyi çekim gücüne sahipmiş ama bu diğer markalara oranla öyle diyorlar. Bakacağız artık. Deneyip göreceğiz arkadaşlar. <laughs> Evet, Türkiye ortalamasına göre bayağı yüksek fiyatı var. Bu kesin. Bundan hiç şüpheniz olmasın. <laughs> Normal süpürgelere göre arkadaşlar. Ama e, ne diyeyim? İyi olduğu zaman, performansı iyiyse eğer fiyatına da değiyor. Hani ucuz diyorsunuz, alıyorsunuz, iyi çıkmıyor. Ucuz etin yahnisi yenmiyor. Heyecanlıyım, meraklıyım. <laughs> Şimdi kutuyu açmakla başlayalım biz ilk olarak. Şuralarında bantları var. Ee, şöyle yapayım. Size çevireyim kutuyu. Böyle açayım. Hep beraber görelim. Ben bir iki video izledim. İçinden neler çıktığıyla ilgili. Evet, My Dyson. Bu kare kodu okutup My Dyson uygulamasını indirip e, kare kodu okutmak gerekiyormuş. Puffy de merak etti, o da geldi yana. Ne oldu kızım? Senin tüylerini süpüreceğim, korkma. Sen tüy bırakıyorsun ya her yere. Kutuyu çok mu sevdin? Ama ısırırsan kızarım. <laughs> Evet. Önce şöyle e, broşürleri var. Garanti belgesi var. Bu garanti belgesi. Koyuyorum şuraya. Yine burada e, pek okumayı sevmiyoruz ya biz Türk milleti olarak. <laughs> Fazla okunmuyor ama ben severim yani kullanma kılavuzu okumayı. Böyle bir kullanma kılavuzu var. Türkçesi de var burada. Güvenlik talimatları diyor. Dikkat diyor. Bu talimatları okuyun ve saklayın diyor. Tamam. Ben bunları okuyacağım hepsini. İnşallah. Şöyle koyayım kenara. Paficim, elini çeker misin bebeğim? Kutumda tartaklama. Kutusu da önemli. Değerli kutusunu da atmayacağım yani. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şu borusu sanırım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. <laughs> Bu ne kadar hafif bir şey. Boru mu gerçekten? Yani en uzun bu olduğuna göre herhalde bu boru yani. Hafif diyorlardı ama bu kadarını beklemedim. Gerçekten de şaşkınım. Çok şaşkınım. Borusu. Bunu hemen çıkartalım.
Bayağı da sağlam paketlemişler. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kenara alayım. Parçayı da kenara alayım. Kediler kartonlarla oynamayı seviyorlar ya, Puffy hemen geldi oynamaya. <laughs> Evet, tekrardan bakın. Bantlamışlar. Sağlam bir paket yapmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Besmeleyle açıyorum. Ya bir taraftan kullanmak için o kadar çok heyecanlanıyor ki bir taraftan da <laughs> kıyamıyorum yani. Bir tarafım da öyle diyor. Oo. Evet, gerçekten de çok güzel. Çok hafif. Yalnız bazı videolarda görüyordum burada Dyson modeli yazıyordu. Bunda neden yazmıyor? Merak ettim. Onu bir sorayım ben. Ama o kadar hafif ki yani bir boru bu kadar hafif olabilir mi? Bilmiyorum. Olmuş. Yapmışlar. Evet, bu da mobilya aparatı arkadaşlar. Mobilya altlarını temizlerken bunu takıyorsunuz. Öyle görüyorum yani. Ha, şurada sarı bir düğme var. Buna basınca bu oynuyor, hareket ediyor. Ve kilitleniyor. Evet. Bu da iyi bir şey. Evet, bakalım sırada ne var? Var ya, bu kutudan çıkarttıktan sonra bunun içine asla sokamam herhalde. <laughs> Gerçi niye sokacağım, zaten kullanacağım ama. Evet, bu da koltuk aralarına, ince dar yerleri süpürmek için olan aparat, her süpürgede olduğu gibi. Bu yine toz alma aparatı ama kademeli. Şu şekilde ister fırça ucunu kullanın, ister normal ucu kullanın. Bu kilitlenmiyor mu acaba bilmiyorum. Bunları yaşayıp göreceğim, deneyip göreceğim hepsinde inşallah. Yani şimdi kutuyu bir açalım. Ben denedikten sonra deneyimlerimi de paylaşayım inşallah. Evet, şimdi sırada bu var sanırım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ana maddemiz, motorumuz bu.
Evet, bataryası da takılı. Bataryasında birazcık şarj varmış. Öyle geliyormuş kutular. Ondan sonracığıma. Yani diğer süpürgelerden çok hafifmiş. iki nokta dört kilogram mı diyorlardı. Öyle bir şey diyorlardı. Diğerleri daha fazlaymış ağırlığı. Toz haznesi çok küçük. Sık sık temizlemek gerekiyormuş ama çok da pratikmiş. Şu maksimum seviyeye geçmesin diyorlar. Şöyle çok da kolay çöpe boşaltılıyor dediler. Ben bunu birazcık daha bakayım da şimdi göstereceğim diye de yanlış bir yerine basmayayım. Burada ekranı var. Dil seçeneği var. Önce dil seçeneği var. Türkçeyi bulabilecek miyim acaba? İtalyanca. Yani Türkçeyi bulamadım. Bunları birazcık daha incelemem lazım. Evet. Bunu da şöyle koyayım arkama. Bayağı bir parçası var yalnız, bayağı. Bu da e, yatakları, koltukları temizlemek için küçük başlık. Bunda bir de şey varmış böyle e, uzun saçlar falan hani böyle süpürgenin şeyine takılır da süpürge dönmez ya da temizleyemezsiniz falan ya. Bunda öyle bir şey yokmuş yani. O saçı, tüyü, kılı her şeyi kesiyormuş, kopartıp atıyor. Şarj aletlerine özellikle dikkat edin. Hani çektirmeyin, çektirdiğiniz zaman kopartır diyorlar. Yani öyle. Şöyle kolay bir şekilde de çıkıp temizliği yapılıyormuş. Ama mış mış yani şu anda tam ben kullanmadığım için iyice öğrenmem lazım bunları <laughs> arkadaşlar. Temizliğini de daha sonradan gözden geçiririz hep beraber nasıl temizleniyor diye. Evet, bakalım bakalım başka neler var. Evet, şimdi ana malzemelere geliyoruz. Oo. Renkleri de çok hoş değil mi ya? Bakar mısınız? Bu halı süpürme aparatı. Halıyı bununla süpürüyormuşsunuz. Şu e, manevralarda çok iyi. Bakın her şekilde dönüyor. Burası da yine öyle. Bayağı hareketli. Bir siyah fırçası, bir de kırmızı fırçası var. Birisi yumuşak, birisi sert. Bakar mısınız? Şu siyah olan yumuşak, şu kırmızı olan birazcık daha sert bir fırça. Bakalım. Sabırsızlanıyorum gerçekten de. <laughs> Ay bunu da şöyle koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gelelim en önemli başlığına. Evet, bu da lazer başlık. Ee, direkt takılıp açılıyor herhalde. Hiç bilmiyorum. Işıklı falan bir şeyler var ama bakacağız arkadaşlar. Bunu da deneyip göreceğiz inşallah. Başka neyimiz kaldı kutuda bakalım. Bu destek için. Ha, bir de duvar aparatı var. Duvara monte etmek isterseniz böyle monte edin diyorlar. Evet arkadaşlar, bunu da duvara monte ederken çekeriz. Nasıl olacak? Şöyle olacaktır herhalde, bilmiyorum ama. <laughs> Evet, bunu eşim anlar, bunu ben anlamıyorum. Bu dursun şimdilik bakalım. Başka da bir şeyimiz kaldı mı? Her şeyi çıkartmışım. Şimdi şöyle bunu da çıkartayım. Ha, şarj. Evet, bir de şarj kutusu olması lazım. Evet, buldum. En önemli şey. Evet, şarj aleti. Bu olmadan çalışmaz. <laughs> Bu da yine duvar aparatıyla alakalı bir şey, boru takmak için herhalde. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle kutuyu bir önünden önce kaldırayım. Bunu da çıkartmamışım. Şöyle koyayım. Evet, sen şöyle bekle bakalım. Şimdi borumuz burada. Kuş tüyü gibi hafif. Evet. Bu da motorumuz. Bu da HEPA filtre. Ara sıra çıkartıp yıkamak gerekiyormuş. Benim diğer süpürgemde de vardı filtre. Yıkıyorduk biz onu da. Bu da iyi bir şey. Şöyle kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Basın çalışsam. Ay çalıştı vallahi. <laughs> Hemen kapatayım. Bitmesin. Dil seç diyor. Ben bu dili nasıl seçeceğim bilmiyorum. İngilizce diyelim şimdilik arkadaşlar. Bunu da böyle bırakayım. Bütün hepsini şöyle koyayım. Bütün parçaları. Ben daha sonra yine YouTube'dan izleyeyim. Yanlış bir şey yapmayayım.
Evet. Bunu da koyalım. Bir de bu var. Evet arkadaşlar, <laughs> süpürgem bu. Ben kullandıktan sonra deneyimlerimi de göstereceğim. E, kullanım şeklini de göstereceğim. Şimdi ben kalkayım. Arkadaşlar süpürgeyi taktım. Şu lazer başlığını taktım. Evet, benim izlediğim videolarda lazer başlığı tuşluydu. İster e, lazerini açıyorsun, ister kapatıyorsun. Öyle bir şeydi. Bunda öyle bir şey yok. Yine de danışırım bir Dyson'a neden böyle diye. Belki izlediğim videolar bir yıl önceki Dyson'ların videosuydu. Belki de geliştirdiler diyelim. Şöyle tek elimle alabiliyorum. Yani bu şekilde bile rahat taşıyorum. Az önce ben bir çalıştırdım arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle yere baktığım zaman temiz görüyorum yani ben e, tam ufak tefek birkaç parça bir şeyler var evet evde ama yani baktığım zaman genel olarak temiz gibi duruyordu. Ama az önce lazer ışığıyla açtım. İnanın gerçekten de çok fark var. Hemen açıyorum süpürgeyi. Evet arkadaşlar, başlık da o kadar rahat ki yani ben gerçekten de şu anki sadece şu an bunu kullandım. Şu anki hissiyatım gerçekten de bambaşka bir süpürge. Evet. Tek elle hem video çekip hem süpürebiliyorum yani. Diğer süpürgeyle bunu asla yapamıyordum. Bakar mısınız? Birazcık daha yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi diğer apartlarını da deneyeceğim. Ama tek başıma çekim zor oluyor. Onu bir ara eşimle beraber yaparız. Şunu da kapatayım. Heh. Eşimle beraber yapar. Ee, o şekilde sizlere de gösteririm. Hem de ben de biraz alışmış olurum süpürgenin kullanımına. Ama şu anki hissiyatım gerçekten de şu kafasına bakar mısınız? Ya ne kadar rahat dönüyor. Aman Allah'ım. <laughs> Gerçekten de maşallah subhanallah, hem çok kibar hem çok güzel, çok beğendim. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Ha bakın şurada bir de dijital ekranı var. Kapandı şu anda. Neyse, bunları daha sonra detaylı bir şekilde gösteririm.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Aslında biraz daha çekeyim diyordum ama şimdi süpürgeyle oynayacağım. Yeni oyuncağımla oynayacağım. <laughs> O yüzden şimdi çekmeyeceğim. Ee, ben şimdi dediğim gibi buraları bir süpüreyim. Eşimle beraber birimiz süpürürüz, birimiz de yerleri çekeriz falan, böyle kirleri falan gösteririz. O şekilde bir video çekeriz inşallah. İşte e, şeyi haznesi nasıl temizliyor onunla alakalı videolar falan çekerim inşallah. Şimdilik siz bununla yetinin. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Sizlere burada elveda diyorum. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.